Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunu bak ciddi diyorum. Maksimum 1-2 defa oynadım. Hiç hatırlamıyorum bak ciddi diyorum. Videosunu falan da izlemedim. Medium, normal. Normal seçeceğim. Tamamdır. Oyun bir başlasın. Bu müzik ne zaman gelse var ya altıma sıçıyorum bak. Yemin ederim. Şu an bir bok bilmiyorum var ya. Ciddi diyorum bak. Buraya saklanıyorduk herhalde, onu hatırlıyorum tek. İyi ses çıkarma. Ananı avrat. Oğlum Kur'an çarpsın görmedim lan. Aga Allah belanı ya piç. Neyse. Dayı 2. En fazla 5 günümüz var herhalde. Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi yaz saatinde aktif olamadım. Vallahi aga. Memlekete gittik o yüzden. Bak şimdi bak. Bak gelecek. Ananı avradını kaç. Kaç. Ya, of. Bu ne oğlum? Kaç. Ananı sikeyim. Kaç. Selamünaleyküm dayı. Ananı sikeyim kaç. Yarrağı yedik. Ciddi diyorum ben ne yapacağım? Oğlum döngüye girdik amına koyayım, bu ne? Şuradan çıkacağım. Aç aç. Lan nereye geldim ben? En az bir şey biliyorsam orospu çocuğu. Bura nere lan? Saklan. Siktir gülüyor oğlum. Sen anneni sikerim piç. Aga ya şimdi bak.
Buranın neresi oğlum? Siktir gir lan. Gir arabanın altına gir. Amına koydum salağı. Oğlum. Az siktir kaç. Allah çarpsın kaç. Gelmiş. Aga var ya. Kaç amına koyayım kaç. Lan oğlum sen arkanda değil miydin? Lan vallahi oraya nasıl geldi o? Hile orospu. İnşallah görmez. Amin. Gelme gelme eğilme. Hadi. Bismillah. Gitsene oğlum, siktir git lan. Adam ol piç. Beyler ben bunu bir de vallahi aga ya. Like falan atın amına. Hevesim var, kaçırmayın. Orospu çocuğu ne ara gördüm? Aga senin ben babaanneni sikeyim. Ananı siktir lan, kalbim çıktı. Kalbim çıktı bak, Kur'an çarpsın kalbim çıktı. Aynen ya sikerim bu reklam ne ya piç. Kapa lan. Kapa lan, siktir git lan. Beyler diğer videoda Getting Over It çekmem. Brawl Stars falan çekerim. PUBG falan isteğe bağlı. Hepsi var. Ya bak şimdi bu aşağıda değilse ben neyim? Bak kapan koymuş. Senin Allah'ım ya çıldıracağım ya. Gir. Görmez, görmez. İddialıyım, görmez. Görmez. Görürse YouTube bırakıyorum. Şaka şaka. Bak görmez dedim size. Aga bir şey diyeceğim. Bak oyun Allah çarpsın zor. Bir yarrak bilmiyorum ben söyleyeyim. Eskiden bu kolaydı amına koyayım. Dur kapan koydu anasını sikeyim ya. Her yere kapan koydu orospu çocuğu. O kapanı ananın götüne sokayım öyle. Neyse çık. Bak kapıyı bir kapasak şurada ne var? Hiçbir şey yok.
Ne lan? Kapıyı kapa. Bura ne oğlum? Ananı sikeyim. Allah belanı piç. Oğlum ben körüm he. Vallahi körüm. Adamı görmüyorum amına koyayım ya. Adamın biri gülmüş, alıp bahçeye dikmişler. 500 narkotik, fatty fatty narkotik. Bak hardcore oynayacağım. Ne oldu bize? Hardcore. Yani ananı sikeyim seni. Speed up yapacağım. Granny anneni sikeyim. Speed up. Speed up. Harbi speed up yapabilir miyim ki? Yürü bak, speed up zamanı. Tüm kapıları açacağım ilk önce. Şurada inç girdik. Aga bak şimdi. Şuradan gidersek bir şey olmaz. Arkamızda şu an. Ananı sikeyim. Oğlum ya. Batarya de aşağı düştü. Kaç dakika olmuş? Aga ne yapacağız ya? Cık, onu alamam ki şimdi ben. Son gün. Aga bende bir de PlayStation 3 var. Bilgisayar çöp. Kusura bakmayın. Bilgisayardan video gelemez. PlayStation 3'ten GTA 5, The Last of Us, The Walking Dead, her şeyi çekerim yani, anladınız mı? Bak şimdi speed up oynayayım ben. Speed up. Gir. Bak hep bu taktiği yapacağım. Şurada biraz bekle. Tamam. Gir. Speed up yapıyorum şu an. Bateri vardı burada. Bateri nerede Allah'ın belası? Bateri yok amına koyayım. Ananı sikeyim. Ya sikerim. Çık oğlum çık. Kolay mı da oynayalım ya. Daha oyunu öğrenmeden. Zaten bitmiş. Ne yapacak, sikecek mi? Siker abi bu. Bunun yarrağı vardır. Sikti baya. İzle bak. Bak bak bak, ağza bak. Ağzının amına koydum. Amına koyayım lan. Beton yarılmış. Orospu çocuğunun da aşağı kadar ağır ki. Bastığı yer kırılıyor.